İleride diyor Resulullah, genç insanlardan oluşan bir grup ortaya çıkacak. Bunlar Kur'an'ı okuyacaklar ancak okudukları Kur'an gırtlaklarından aşağı geçmeyecek diyor. Onlardan her grup çıktıkça kökleri kazanacaktır. Yani bir şekilde kökleri kazanacaktır. Ama devam edecekler diyor. Yine kökleri kazanacak. 20 kereden fazla işittim diyor bu ibare diyor. Nihayet diyor bu cemaatin sürdürdüğü hile ve aldatma esnasında Deccal çıkacaktır. Yani asıl patronlar ortaya çıkıyor. Bu Süfyan Deccal oluyor. İlk çıkacak grup. Ve kökleri defalarca kazanacak diyor. Yani çeşitli kere büyük operasyonlar olacak. Ama devam edecekler diyor. Ve nihayetinde Deccal asıl patronlar, yani hükümetin adını ağzına alamadığı Deccal çıkacak diyor. Şu an Deccal'in hazırlığı var ve buna karşı ancak Mehdiyet'le mukabele edilebilir.